Bismillahi velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Bugünkü dersimiz 60. Ayetten itibaren Bakara suresi 23. Dersimizi inşallah okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Vezkur ve hatırla Habibim. İzisteska Musa, hani su istemişti. Musa aleyhisselam, yani ey talebe sukya li kavmihi. Musa aleyhisselam kavmi için ne talep etmişti? Su talep etmişti. Ve kad ataşu fi tih. Ve o beyefendiler, Musa aleyhisselamın kavmi o çölde susamıştılar ve Musa aleyhisselam onlar için Allah'tan su istemişti. فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرِ. Ve biz demiştik, İdrib bi'asak, asanla vur. Neye vur? El hacara, yani taşa. O taşa asanla vur dedik. Ve huvellezî, o taş da o Musa aleyhisselamın asasını vurduğu taş, ferra bisevbihi, onun kıyafetini kaçırmıştı. Yani o müfessir rahimehullah, o Musa aleyhisselamın hani bir kez banyo yaparken, duş alırken elbisesini üzerine koyduğu taş, daha önce işte kavmi onun bazı haletlerinde iftiralarda bulunmuştu ve bunun için Allahu Teala Azze ve Celle onun o kavminin iftiralarını boşa çıkarmak için ne yaptı? Musa Aleyhisselam'ın elbisesini koyduğu o taş kaçmıştı ve Musa Aleyhisselam da o taşın peşine düşmüştü ve o şekilde kıyafet üzerinde yok iken o kavminin karşısına gelmiş ve kavmi de onun özursuz olduğu, onda bir eksikliğin olmadığını fark etmişler. Ve tabi ehli küfür, ehli dalala, ehli fısk hiçbir zaman mahcubiyet duymaz. Cahil insanlar hiçbir zaman kabahatlerinden ötürü ne yapmazlar? Hani görseler, gözleriyle görseler bile mahcubiyet duymazlar yani. İşte O Musa Aleyhisselam'ın asasını vurduğu taş o olduğu deniliyor. Farra bisevbihi, onun kıyafetini kaçırmıştı. O taşın mesela sıfatları hafifun, hafifti. Murabbaun ve bu hani küp taşlar var. Böyle dört köşeydi. Kere'si raculi ve bir insanın böyle başı gibiydi. Ruhamun ve mermerden idi. Ev kizzanun ve o taş yumuşak idi. Çok yumuşaktı. Hani bazı taşlar böyle bizim bu medya çevresinde de var. Böyle üzerine mesela çizdiğin zaman çizebiliyorsun, yazabiliyorsun. Böyle zorlanmadan yumuşaklar. Bu taş da öyle bir taştı. Ve fedarabehu ve Musa Aleyhisselam ne yaptı? O taşa vurdu. Fenfecaret. İnşakkat ve salet. Ve o taş ne oldu? Yarıldı. Vesalet ve onda su aktı. Ve o taşta, o hacerde min hüsnete aşrete ayna. 12 göz meydana geldi. Yani 12 gözden, 12 gözden hani dedik ya dört köşeydi. O dört köşe olan o taşta 12 göz su çıkıverdi. Bi'adedil esbati. Hani Allahu Teala Azze ve Celle o kadar insanoğluna düşkündür. O kadar insanı insandan daha çok düşünüyor ve merhamet ediyor ama insan birbirine merhamet etmiyor. Bakın Allahu Teala Azze ve Celle hani aralarında gene o 12 kabile, 12 grup olan 12 göz, hani bu İbrahim Aleyhisselam'ın torunları yani esbat o 12 grup, 12 işte kabile İbrahim Aleyhisselam'ın torunlarıydı bunlar. Ve Allahu Teala Azze ve Celle onlar işte birbirleriyle mücadele etmesinler, sıkıntı yaşamasınlar diye her birine, her bir kabileye ayrı ayrı su verdi o taştan. Ve kad alime kullu unasin ve her o insanlardan yani sabtın minhum. Unas yani unasın yani sabtın minhum.
Ve o kabilelerden, o gruplardan her birisi kendi suyunu, kendi suyunun aktığı gözü biliyordu. Meşrebahum, yani meşrebi, suyun aktığı yeri biliyordu. Mevdi'a şurbihim felâ yuşrikuhum fihi gayruhum. Onlar kendi her biri, her bir kabile, 12 gruptan her biri kendisine Allahu Teala Azze ve Celle'nin o taştan, Musa Aleyhisselam'ın asasını vurduğu taştan çıkan suyun gözünü her biri ayrı ayrı biliyordu. Hiçbiri diğerinden yanaşmazdı. Yani herkes kendi işte diyelim ki kuyusundan, herkes kendi o akan gözden suyunu, ihtiyacını gideriyordu. Ve kulna lehum, Allahu Teala Azze ve Celle buyuruyor ki biz onlara dedik: Kulu veşrebu min rizqillah. Yiyiniz ve içiniz min rızkıllahi, Allah'ın rızkından yiyiniz ve içiniz. Hani bugün de bakıyoruz Allahu Teala Azze ve Celle düne kadar ayakkabı bulamayan insanlara böyle neredeyse eskiden ağaların, beglerin, efendim böyle kısraların yaşamadığı imkanlar vermiş. O yokluktan varlığa onları teşrif etmiş, böyle nimetler vermiş. Onlar birliği, sevgiyi, muhabbeti, insanlığı yaymaları gerekirken ne yapıyorlar? O işte Musa Aleyhisselam'ın kavmi gibi, Beni İsrailler gibi Allah'ın o nimetlerini, Allah'ın verdiği o rızıkları ne yapıyorlar? Bu sefer böbürlenmek için, bu sefer alt tabadakinde ne yapmak için? Altındakileri ezmek için, sömürmek için bu sefer ne yapıyor? Kullanıyor. Ya da kibir yapmak için, kendisini başkalarına ilan etmek için. İşte Allahu Teala Azze ve Celle onlara bu nimeti verince dedi ki yiyiniz, içiniz. O size rızık olarak verdiklerimden yiyiniz, içiniz. Ama وَلَا تَعْصَوْا فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın. Ta'sav yani asi olmayın. Fitne çıkarmayın, fesat çıkarmayın yeryüzünde. Müfsidin, müfsit ehlinden, bozgunculuk yapanlardan olmayın.
Bakın burada ve la ta'sav zaten fesat manasıdır. Fitne çıkarmak manasıdır. Ve la ta'sav yani fitne, fesat çıkarmayın. Allahu Teala Azze ve Celle ayet-i kerimede bir daha ne yaptı? Tekrar etti. Müfsidin dedi. Aynı manayı muradif mesela. Lafızları farklı ama manaları aynıdır. Müfsidin yani burada işte müfessir rahimehullah diyor ki halun muekkidetun li'amiliha min asiya bi kesril muselleseti efseda. İşte buradaki tekrar eden müfsidin o ta'sevdeki ifsadın fesadı tekid içindir. Yani amili. Çünkü müfsidinin amili nedir? La ta'sevdir. Ta'sev. İşte bu amili tekid için, kuvvetlendirmek için, güçlendirmek için yapmıştır. Burada Allahu Teala Azze ve Celle bir daha hal olarak o fitnecilere, o fitne çıkarmaya çalışanlara ne yapmıştır? Onu tekid etmiştir. Ve iz kultum, ve hatırla işte o Beni İsraililerin, o Musa Aleyhisselam'ın kavmi demiştiler. Ya Musa, ey Musa, len nasbira ala ta'amin, biz bir tane taam üzerine sabretmeyiz. Allahu Teala Azze ve Celle gayb aleminden onlara öyle nimetler getiriyorlardı. Hiç yorulmadan, hiçbir sıkıntıya girmeden önlerinde görüyorlardı. Hani biz kalkıyoruz, işte avlanıyoruz, dolaşıyoruz, getiriyoruz efendim, pişiriyoruz. Onlarda öyle bir şey yoktu. Allahu Teala öyle bir kerem vermişti ki onlara. Buna rağmen o gaybten gelen o şerefli nimete ne yaptılar? Ona da kani olmadılar. Hani ya Rabbi çok şükür elhamdülillah diyeceklerine, daha çok Allah'a ibadet etmeye yöneleceklerine, taat edeceklerine ne dediler? Musa Aleyhisselam'a biz sabretmeyiz. Yani nev'in minhu. Biz sadece işte bu bir taam üzerine, yani ala taamin vahidin, sadece bir taam üzerine sabretmeyiz. O taamlar neydi? İşte el menne ve selva. Men daha önce de söylemiştik. Kudret helvası demiştik. Mahiyeti, şekli, şemalini o dersimizde anlatmıştık. Ve selva işte bıldırcın.
etini Allahu Teala Azze ve Celle bunlarla onları ne yapıyordu? Besliyordu, faydalandırıyordu. Onlar ne dedi? Allah'tan şunları dilediler. Fed'u lena rabbeke yukhric lena mimma tunbitul ardu min bakliha ve qissaiha ve fumiha ve adasiha ve basaliha. Onlar Musa Aleyhisselam'a dediler ki git Rabbinden bunları iste. Fed'u dile, iste, lena bizler için, Rabbeke Rabbinden, yuhric lena bizlere çıkarsın, şeyen o şeyleri ki o şeyler de mimma tunbitul ardu hani yeryüzünde yeşerenler, yeryüzünde bitenler, yani yeryüzünde meydana gelenler, yeşerenlerden bizleri ne yapsın? Bizlere çıkarsın. İşte min bakliha, oradaki min lil beyani, beyan içindir. İşte bakliyatlar dediğimiz fasulyedir, nohuttur bunlar. Ve kissaiha, salatalık ve salatalık cinsi olanlar gibi olanlardan çıkarsın. Ve fumiha, Müfessir rahimullah ve fumiha hintatiha demiş. Yani buğdaydan bizlere çıkarsın. Bizlere buğday versin. Ama tabii ki bu fumiha sarımsak manası da veriliyor buna. Yani ya sarımsak bize versin ya da işte buğday da versin. İki mana da oluyor. Ve adesiha ve yeryüzünün mercimeklerinden, yani mercimek bize çıkarsın yeryüzünden. Ve basaliha bize soğan çıkarsın, yani soğan versin. Onlar bunu Musa Aleyhisselam'a deyince Musa Aleyhisselam da onlara dedi ki kâle lehu Musa. Musa Aleyhisselam onlara dedi ki etestebdilûnellezî huve ednâ. Siz değiştirmek mi istiyorsunuz? İstibdal etmek mi istiyorsunuz? O değiştirmek istediğiniz huve edna. O Allahu Teala Azze ve Celle'nin daha önce size ikramda bulunduğu, verdiği o nimetlerden daha düşüktür, daha ednadır. Yani ahassu, daha düşüktür, daha kalitesizdir. Hani şu anda halu hal sizin faydalandıklarınız bu istediklerinizden daha değerlidir, daha kıymetlidir. Billezi huve hayır. Yani o istediğiniz ednadır, ahastır, faydası yani daha düşüktür, daha kalitesizdir. Daha önce Allahu Teala Azze ve Celle'nin gayb aleminden size verdiği o men ve selva, yani kudret helvası bıldırcın eti, bunlar daha kıymetlidir. Siz kalkıp bıldırcın etiyle kudret helvasını işte soğanla, sarımsakla, bakliyatlarla, şunlarla, bunlarla mı değiştirmek istiyorsunuz?
Musa Aleyhisselam onlara bu cevabı verdi. Yani eşrefu ey ette'huzunehu bedele. Siz yani böyle kalitesiz bir şeyi bu kaliteli olan, yani siz bu kaliteli olan, kıymetli olan nimetleri böyle kalitesiz olanla mı değiştirmek istiyorsunuz? İşte buradaki vel hemzetu lil inkari. Buradaki yani testebdilune yani değiştirmeyin, tebdil etmeyin. Allah'tan böyle bir şey istemeyin. Çünkü sizin içerisinde bulunduğunuz durum sonraki durumdan daha kıymetlidir, daha değerlidir. Yani elinizde avucunuzda olandan olursunuz. O kıymetli olandan olursunuz Musa Aleyhisselam onlara dedi. İşte buradaki hemze inkar içindir. Yani böyle bir şey istemeyin. Onlar ne yaptılar? فَأَبَوْا reddettiler. Musa Aleyhisselam'ın bu nasihatini, bu teklifini reddettiler. En yerci'u feda'a Allah Teala, Musa Aleyhisselam kavmi bunu yapınca Allah'a döndü ve Allah'tan diledi. Fekale Teala, Allahu Teala Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a dedi ki ibitu yani inzilu. Onlar insinler. Hani <clears throat> çıksınlar. Misran şehre yani minel emsari, o şehirlerin içerisinden şehirlere, şehre insinler. Fe inne lekum fihi ma sa'altum. Çünkü o şehirlerde, o şehirlerin içerisinde, o hadar dediğimiz yerlerde onlar için o istedikleri şeyler vardır. Çünkü 40 yıl boyunca Allahu Teala Azze ve Celle bu kavmi o çölde mahkum bırakmıştır. Sürekli bunlar ne yapmışlar? İşte şehre ulaşmak istemişler. Sürekli yürümüşler, yürümüşler, bir yere kadar gelmişler. Sonra orada gecelemişler ve sabah uyanınca bakmışlar ki eski yerlerinde imişler. Yani bu şekilde Allahu Teala Azze ve Celle bu lanetli, bugün de baktığımız işte Beni İsrail, İsrail bugün işte onların torunlarıdır. Yahudiler sürekli böyle onları imtihanlardan geçirmişler ama hiç akletmemişler. Ve Allahu Teala Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a dedi onlar insinler. Şehirlere, o şehirlere insinler. Ve o şehirlerde onların o istedikleri seeltum yani minen nebati, o nebatatlardan, o bahsettikleri şeylerden mercimektir, buğdaydır, soğandır, sarımsaktır. Oralarda onlar için vardır.
Gidip alsınlar. Ve duribet yani cu'ilet Allahu Teala Azze ve Celle dönüştürdü aleyhim zilletu. O mükemmel olan hallerinden, kıymetli olan hallerinden onları zelil bir hale dönüştürdü. Hallerini, vaziyetlerini. Ez-zullu zelil etti onları vel hevanu böyle esfel hale dönüştürdü onları. Onları böyle alçak bir hale dönüştürdü. Yani yükseklikten alçaklığa onları getirdi. Vel meskenetu ve onları suskun bir hale dönüştürdü. Ey yani eserul fakri mines sukuni vel hızyi. Ey yani eserul fakri mines sukuni, buradaki meskene yani Allahu Teala Azza ve Celle onları o rezillik, o esfellik, o alçaklık, o hızide onları ne yaptı? Onların hali lazimileri etti. Fehiye lazimetun lehum. O hızi onlar için lazimi bir hal oldu. Sürekli böyle rezil, rüsva halde kaldılar. Ve in kanu agniyâ velev ki böyle zengin olsalar bile, varlıklı olsalar bile onlar nedir? Onlar fikirle, onlar akılla, onlar insanlıkta ne yaptı? Allahu Teala Azze ve Celle onları fakir, onları efendim böyle rezil, rüsva bıraktı. Bugün de bakıyoruz, çoğu insan elindeki varlığın, o malın, mülkün, Allah'ın nimetlerini ne yapıyor? İşte bu zenginlikleri gördüğü zaman daha çok Allah'a şükretmesi, hamd etmesi gerekiyor. İnsanlık yönü daha ağır basması gerekiyor. Merhameti daha iyi olması gerekiyor. Adaleti daha güzel olması gerekiyor. Ama bakıyorsun Allah'ın yapma dediği, Allah'ın sevme dediği bütün bu evsafları kendisinde yer ediniyor ve uyguluyor. Ve Allah'ın yap dediği, Allah'ın sevdiği bütün her şeye ne yapıyor? Sırtını dönüyor. Ve sonra da ben Müslümanım diyor. İşte burada hani ne kadar onlar zengin olsalar bile merhamette fakirler, sevgide fakirler, insanlıkta fakirler, taatte fakirler. İşte burada Allahu Teala Azze ve Celle o Beni İsrailleri de bu halde bıraktı. Bugün de o Beni İsraililerin yolunda gidenler çok var.
Ve in kanu agniya'a lüzûme dirhemil madrubi li sikketi. Nasıl ki bir işte dirhemin üzerinde o hani nakış yapılıyor ya, böyle yazı yazılıyor ya, o yazı onun o sikke, işte sikke dediğimiz nakış yazı, o dirhemin üzerine ne yapıyor? Basılıyor. Nasıl ki o yazı o dirhemin lazımı ise, olmazsa olmazı ise Allahu Teala Azze ve Celle o hızyi, o rezilliği, o zilleti onlara ne yaptı? Onlara işte sürekli lazım etti. Onlardan ayrılmayan bir vasıf etti. Çünkü onlar sürekli Allah'ın nimetleriyle ne yaptılar? Yetinmediler. Allah'a sır döndüler. Allah'ın buyruklarına, emirlerine yüz çevirdiler. Allah'ın menhiyatlarına da koşa koşa gittiler. Bundan kaynaklı Allahu Teala Azze ve Celle ne yaptı? Onları bu zillet sopasıyla ne yaptı? Dövdü. Rezillik sopasıyla dövdü. Ve onları o halde kıyamete kadar bıraktı. Ve bâ'u raca'u, ve o Musa Aleyhisselam'dan onca güzel nimetlerin içerisindeyken böyle şeyleri isteyen o kavmi döndüler, karşılaştılar. Bir gadabin minallah. Allah'ın gazabıyla karşılaştılar. İnsanın ikram içerisinde olup belasını araması işte buna denir. Allah'ın nimetler içerisinde olup bıraktığı kulları işte böyle belasını bugün de nasıl arıyorsa o zaman da aynı şekilde aramışlar. Yorulmadan, sıkılmadan, sıkıntıya girmeden Allah'ın nimetlerinden faydalanıyorlardı. Lakin yetinmediler. İşte efendim bize soğan ver, bize sarımsak ver, şunu ver, bunu ver. Yani böyle hani sırf Allah'a böyle eksiklik atfetmek için Allah bunları yapamaz, Allah bunları veremez gibi böyle müfsid bir kavim olduklarından kaynaklı Allahu Teala Azze ve Celle onların bu hallerinden sonra ne yaptı? Onlar bunu istedikten sonra Allahu Teala Azze ve Celle de onları böyle rezil bir halde bıraktı ve onlar Allah'ın gazabıyla, Allah'ın kahriyle ne yaptılar? Karşılaştılar, kala kaldılar. Bir gadabin minallah. Onlar Allah'ın gazabıyla karşılaştılar. İşte zalika ay darbi vel gadabi, Allah'ın bu darbi, bu hızi dediğimiz, bu zillet dediğimiz Bu alçak halde onları bırakması, zelil halde bırakması ve Allah'ın bu gazabının onların üzerinde olması neyden kaynaklıydı? İşte bundan sebepli, bundan kaynaklı. Bi ennehum, çünkü onlar, ey bi sebebi ennehum kanu yekfurune bi ayatillahi ve yektulûnen nebiyyin. Şundan sebepli, çünkü o Beni İsraililer, o Yahudiler, o kafirler Allah'ın ayetlerini, yani yekfurune bi ayatillah, Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlardı. Ve yektulûnen nebiyyin, ve nebilerini, Allahu Teala Azze ve Celle'nin onlara gönderdiği o peygamberleri ne yapıyorlardı? Katlediyorlardı. Onları öldürüyorlardı. Hatta 70'e yakın peygamberlerini öldürdükleri rivayet edilir. Yani 70 tane peygamber şehit etmişler. Hani bugün de bunlar oluyor mu? Oluyor. Bugün de aynı şekiller. Maalesef bu sefer Yahudi, Hristiyan değil, Müslümanım diyen, lakin sabahtan akşama kadar alimlere, ulemaya, efendim din gönüllü insanlarına, sabahtan akşama kadar iki dizi üzerinde ders vermeye çalışanlara, insana, topluma, ümmete faydalı olanlara böyle barbarlık, berberlik, haset, fesat, sürekli böyle kin kusan yüzlerce, binlerce, milyonlarca bugün de maalesef bu sefer gayrimüslim değil, Müslümanların kendi efendim başlarında olan, kendilerine böyle sabahtan akşama kadar didinen insanlara aynı şekilleri, aynı tavırları sergilediğini de görüyoruz. Allah bizleri böylelerin şerlerinden muhafaza eylesin. İşte o katlettikleri peygamberlerinden bazıları işte Zekeriya ve Yahya. İşte Hazreti Zekeriya ve Hazreti Yahya gibi bunları ne yaptılar? Bu Beni İsraililer, bu kafirler ne yaptılar? Onları katlettiler, onları öldürdüler. Bi gayril hakkı. Yani haksız yere ne yaptılar? Onları öldürdüler. Peki peygamberlerin, hani ayette bi gayril hakkı denildi ya. Şimdi burada haksız yere peygamberlerini ne yaptılar? Katlettiler. Peki onların haklı olma olasılığı var mı? Yani peygamberlere yönelik. Peygamberler öyle bir hata işlerler mi? Hayır. Bu da Allah-u Teala Azze ve Celle bi gayril hakkı yani zulmen. Zulmettiler. Yani peygamberler zaten öyle büyük günahlar işlemezler. Allah-u Teala Azze ve Celle Onlara ne yapmış? İsmet sıfatını vermiş. Yani günahlarda masumlar, büyük günahlarda masumlar. Zalike bima asav. İşte Allahu Teala Azze ve Celle'nin bu gazabı, Allahu Teala Azze ve Celle'nin bu derbi, Allahu Teala Azze ve Celle onları böyle zelil kılması, alçak kılması, Allah'ın gazabının onların üzerine olması, işte bu asiliklerinden, isyanda olduklarından ve kanu ya'tedun ve onlar yetecavaznel hadde fil maasi ve kararahu littekidi. Çünkü onlar hadlerini, hudutlarını aşmıştılar. Günahlarda, inkarda, bozgunculukta, fesatta, Allah'a itaatsizlikte ne yapmışlar? Hadlerini aşmıştılar. Ve bundan dolayı ne yaptı Allahu Teala Azze ve Celle? O daha önce bahsettiğimiz onlara böyle vasıflar içerisinde bıraktı. Ve kerrerehu littekidi. Zaten burada zalike bima asav dedi. Asav isyan edenler zaten nedir? Haddi aşanlardır. Ve kanu ya'tedun. Ve onlar haddi aşmıştılar. Haddi aşanlar idi. İşte bunun tekrar etmesi littekidi, daha önceki asavi tekid içindir. Onların o isyanını, onların o küfürlerini, o zararlarını ne yapmacı? Tekid içindir. Evet. Burada dersimizi bitirelim. Ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.